Efendim, Özgür Özel'den İstanbul'a kayyum atayan hakim hakkında şok, şok iddia.
AK Parti kimliği, AK Parti rozeti taşıyan birisi açılan sınava girdi. Karı koca hakim yapıldılar. Uygun mahkemeye yerleştirildiler ve İstanbul İl Başkanlığı'na kayyım atadılar.
İstanbul'a kayyum atayan hakim hakkında şok iddia C H P lideri Özgür Özel'den geldi. Özel, Cumhurbaşkanı Erdoğan'a seslendi.
Recep Tayyip Erdoğan, şikayetçi C H P'li, şikayet edilen C H P'li benimle ilgim var diyor ya.
Mahkemeye başvuranlar C H P'li, şikayet edilenler C H P'li.
Söyleyelim, şikayeti hazırlayan senin adliye koridorlarındaki Aktoroslar çeten, hazırlığı yapan yargı kolları başkanın, bulduğunuz işbirlikçi, mahkeme eski üyen ve atadığınız kayyum heyetini valilik emriyle, polis eliyle baba evine sokmaya çalışıyorsunuz.
C H P'nin Ekim iki bin yirmi üçte yapılan İstanbul İl Kongresi'nin iptali ve kayyum kararı iki Eylül'de, yani adli tatil biter bitmez alındı. İstanbul kırk beşinci Asliye Hukuk Mahkemesi verdi kararı. C H P lideri Özgür Özel bu kararı çıkarmak için mahkeme mahkeme dolaştılar dedi. dokuz mahkemenin yetkisizlik gerekçesiyle bakmadığı dosyanın onuncu mahkemede karara bağlandığını Ankara'da Tandoğan Meydanı'ndaki mitingde anlattı.
Kim o biri söyleyeyim. Beş yıl boyunca eşi İstanbul Büyükşehir AK Parti'deyken İstanbul Büyükşehir'de avukat olarak çalışan, kendisi AK Parti referansıyla Karayolları Genel Müdürlüğü'nün avukatlığına giren, Ulaştırma Bakanlığı'nın davalarını alan, AK Parti kimliği, AK Parti rozeti taşıyan birisi açılan sınava girdi.
AK Parti üyesi avukatın hakimlik sınavına girdiğini, sonra da hızla İstanbul'a atandığını ileri sürdü Özgür Özel.
Üçüncü bölge olacak Malkara'da en az dört yıl durması gerekirken hemen İstanbul'a geri getirildiler.
C H P lideri Özgür Özel, İstanbul İl Başkanlığı'na kayyum kararının o hakimin nöbetçi olarak görevde olduğu tarihte verildiğini söyledi. Henüz Adalet Bakanlığı'ndan konuya ilişkin bir açıklama gelmedi.
Gününü beklediler. Talimatı almış bir avukat gününde başvurdu. Talimatı almış bir mahkeme. Normalde o davayı Ankara'ya gönderecekken orada kabul etti. Ama İstanbul İl Başkanlığımızı teslim alamadılar. Özgür Çelik'e baş eğdiremediler.